Mektup iki. Biliyor musun? Senden ayrılalı sakal bıraktım. Zamanın akışına koyuverdim kendimi. Gömleklerim kolalı değil artık. Pantolonum ütülü değil. Ayakkabım boyalı değil. Öylesine, öylesine değiştim ki görsen tanıyamazsın. Sabahları gün doğarken kalkıyorum. İlk işim bir sigara yakmak oluyor. Ve bir süre denizin hışırtısını dinliyorum. Sonra, sonra apansız sen geliyorsun aklıma. Gözlerin, dudakların, ellerin geliyor. Şimdi neredesin? Kim bilir? Yatağında uyuyor olmalısın. Artık, artık beni görme rüyalarında. Korkarsın. Mevsim sonbahar malum ya. Serde de kör olası şairlik var. Boyuna, boyuna hüzünlü şeyler düşünüyorum. Ağaçların yaprakları dökülmeye başladı. Keskin poyrazlar esiyor kuzeyden. Kuşlar durmadan göç ediyor. Ara sıra düşenler oluyor. Yorgun ya da yaralı. Tutup okşuyorum tüylerini. Gagalarından öpüyorum. Ve diyorum ki sana kavuşmak için göçmen bir kuş olmalı. İşte, işte böyle. Günler, haftalar geçip gidiveriyor. Saçım sakalım birbirine karıştı. Yine de, yine de her geçen gün kendime biraz daha alışıyorum. Ve biliyor musun? Unutamayacağımı bile bile seni, seni unutmaya çalışıyorum. Ümit Yaşar, Oğuzcan.